Sayın Başkan, şimdi e, yeni bir madde e, ile karşı karşıyayız. Bu alt komisyonda e, gelmedi. Yani o süreç içerisinde de bu maddeyle ilgili e, herhangi bir inceleme yapma ya da kurumların görüş bildirme e, imkanı olmadı. E, şimdi e, komisyona girdiğimizde yeni getirildi. Açıkçası hepsini inceleme şansımız da olmadı. Demin söylediğim gibi e, buradaki bütün e, kamu görevlileri ya da komisyon görevlileri e, bu konuda size hizmet verebiliyorlar ama bizim böyle bir şansımız da yok. En azından bu maddeyi değerlendirme ve bu maddeye ilişkin görüşlerimizi detaylı olarak bildirme imkanına sahip değiliz. Ancak ilk bakışta sorduğumuz sorulardan ortaya çıkan şu var. Benim özellikle sorduğum soru. Yani bu e, ilave yer meselesi bir e, döküm sahası olarak kullanılabilecek mi? Ya da bir atık havuzu olarak kullanılacak mı? E, bunlara evet cevabı verildi. E, dolayısıyla bu e, bizim açımızdan evet cevabı verildi.
Tesisle ilgili atık sahası.
Şimdi bakın, tanımlar içerisinde var denildi. E, Sayın yetkili
Ama tesisle ilgili.
Bir dakika, atık sahası.
şimdi e, bakın
Bak orayı bir düzeltsinler.
Şimdi sizin sorunuz
e, düze, kendisi düzeltebilir, bilemem. Ben sorumu sordum. Dedim ki şimdi
hayır, atık sahası madenle ilgili atık diye ifade etti. Yoksa inşaat atığı mı anlamına söylüyorsunuz siz bunu?
İşletmeden doğan atık sahasından kaynaklı.
efendim
Atık sahası bunu kastediyor.
İnşaat atığı anlamına mı söylüyorsunuz?
hayır, işletmenin atı, yani diyelim bir e, işletmenin atığından bahsediyoruz.
O doğru.
İşletmenin atık.
Yani aslında doğayı ve çevreyi kirleten atıklardan bahsediyoruz. Bahsettiğim şey bunlardır.
Bu tarafta da duruyor aynı atık. Öbür tarafta oraya
Şimdi dolayısıyla e, ruhsat alanı dışında yeni bir alanı da dahi bu, bu imkan sağlanmış oluyor. Gördüğümüz bu. Şimdi bunun haricinde daha detay alt e, okumalarında e, ne var? Konu, biraz maddenin üzerine çalıştıktan sonra ancak bunu anlayabiliriz. Bu da e, genel kurul aşamasına kadar gider bizim açımızdan. Çünkü şu anda gördüklerimiz e, budur. E, demek ki madenciler, demek ki madenciler e, alt komisyondan bu tarafa düşürmüşler, taşınmışlar, yeni bir ihtiyaç daha belirlemişler. Hazır bizim için bir komisyon kuruldu. Hazır bizim ihtiyaçlarımıza cevap veren bir komisyon var. İstediğimiz her e, yasayı geçiriyorlar, yapıyorlar. Allah razı olsun onlardan demişler. E, hazır bunlar varken bir madde daha isteyelim, bir şey daha isteyelim demişler. Onu da verelim gitsin olmuş burada. E, o yüzden biz bunu anlamsız buluyoruz. Doğru da bulmuyoruz yani.